Favori rakın nedir kral?
Kızım ben alkol kullanmam ki.
Ya beyler sizle içki muhabbeti yapmıyorum ben. O işlere tövbe ettim. Siz viskiye kola döken ipnelersiniz amına koyayım. Size ben içki kültürünün neyini aşılamaya çalışayım ki?
Adam gibi içeceksin, içmesini bileceksin, her masaya oturmayacaksın.
Yani siz amcıksınız siz. Siz ballı viski içen insanlarsınız dayı.
Ballı ballı. Amcanız Sercanlı akşama karı var mı?
Siz volüm içen ipnelersiniz yani biz sizle neyi paylaşabiliriz ya?
Ne alkolü?
He, o şişenin içindeki volüm alkol o.
Ne alkolü? Ne ben alkol?
Sen içmedin mi bu dolabın içindeki?
Kafanda var mı?
Sen içmedin mi şimdi o şişenin içindeki? İçtim içmedim onu söyle.
Neyi paylaşacağız? Tamam gülelim, eğlenelim, aynı ortamda bulunalım. Biz sizle video izleyelim, şive komedisi yapalım, makara yapalım. Testo mesto izleyip siktir olup gidelim baba. İçki özelimizi dökmeyelim yani.
Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
Geçen burada yok diyorsunuz kolaya, viskiye kola döküyorum. Vişne suyu döküyorum. İçme amcık. Seni şikayet etsem Chivas'ın sahibine elinden şişeyi alır senin.
Aşırıyorum bir tane 1 litre Chivas Regal viskiyi masanın ortasına koyuyorum. Her neyse, tamam mı? 20 dakika içinde eğlenmelik bir kadın yanıma, yani masama geliyor, oturabilir miyim beyefendi diyor. Sizin içtiğiniz bardaktan viski içmek istiyorum diyor. Eğlenmelik kadın olduğu zaman. Buyurun oturun diyorum.
Utanmıyorsunuz da hiç. Utanma yok. Red Bull viski. Ya viskiye bir şey katanın göt kemiğini sikeyim ya. Yani viski dediğin buz konur viskiye içilir amına koyayım. Yani göt veren.
Nedir bu viski? Balantine ağam. O atladan yok muydu? Bu da hassu bir viskidir ağam. De hadi tök. Tök.
Yani sen kolaya ne yapıyorsun? Kolaya meyve suyu mu katıyorsun mesela? Onun gibi düşün. Viski dediğin şey viski kendi, yani öyle içilir viski zaten yani.
Mesela ben kalkar akşam bir viski içerim.
Alırsın viskiye kola mantığı yani. Marketten Coca-Cola aldığında limonatayla mı karıştırıyorsun Totoş? Viskiyi dökersin, buz koyarsın, devam edersin. Ki buz bile konmaz. Onun viskinin taşları vardır böyle. O da çok artist işi kalıyor. Utanıyor insan.
Yarak var Gürkan, yer misin?
Hele bugün bir tweet gördüm. Amcığın teki şey yazmış. Bak bak iyi dinle, muhabbeti iyi dinle.
Beni dinle, beni beni beni.
Biz arkadaşlarla yeşil peri içtik. Absint yani. Yeşil peri içtik. Arkadaşım ayaklarım yok dedi.
Bana para ver, bana para ver.
Senin amını götünü feriştanı sikeyim. Yani.
Ananın amına koyam senin ananın amını sikem yoğurtlayam yoğurtlayam.
Yani bir efsanedir.
İlk bir orospu evladının teki çıkıp bir ortaya mevzu atmış.
Reklamlarda görmüşsünüzdür önceden şu Michel'in bir lastik adamı var böyle beyaz boğum boğum. Kanka içeriye bir girdi amına kodumun çocuğu. Lastikleri böyle kollarına dolamış. Senin ananı sikeyim ben. Ranza böyle iki katlı arası var. Ranzanın arasından
Demiş ki ben absint içtim, yeşil peri içtim, ayaklarım kayboldu. Ya
Aman aman nereye geldik bir anda?
abi aptal orospu çocuğu, LSD mi içiyorsun, met mi içiyorsun, eroin mi vuruluyorsun?
Deveye sormuşlar neden boynun eğri? Kardeş demiş krizim var, ilaç var mı? Lilika demiş.
Alkol dediğin şey sana halüsinasyon gösteren bir şey değil lan. Yarrak. %100'ü sek alkol, saf alkol olsun halüsinasyon göstermez alkol sana. Kusturur amına koyayım. Bu yalanı hangi aptal orospu çocuğu attıysa ortaya, herhalde bu absintin Türkiye'ye ilk geldiği zamanlar absentin bir yalan atıldı. Yok işte kolum kayboldu, işte karşımda cinler vardı onunla. Alkol böyle bir şey değil oğlum. Siz aplanmışsınız amına koyayım. Absent içiyoruz arkadaş ayaklandı. Ya siktiri git amına koyayım, kimi kandırıyorsun ya? Lan ben askerde kolonya içtim amına kodumun çocuğu.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Bildiğin kolonya içtim. Arko kolonya içtim amına koyayım. Alkolsüzlükten halüsinasyon görmedim de. Sen nasıl gördün amına koyayım?
Sokaklarda bir hayat yaşıyor. Kolonya içiyor. Ben
Amcıklar ya. Bir yalan atılmış ortaya. Absent halüsinasyon. Ya alkol. Bak içersin. Eve zor gidersin. Yürüyemezsin. Kendine gelemezsin. Hepsi okey. Alkol halüsinasyon falan göstermez abi. Kim diyorsa ki ben absint içtim ayaklarım gitti, yalan söylüyor. Hapçı orospu çocuğu. Hap atmıştır amına.
Tabii.
Bizim arkadaşlar hap atıyordu mesela avcılar sahilde. Ben de bu ipnelere DJ'lik yapıyordum. O zamanlar 66 çift 0 vardı. Böyle telefonu tutuyordum, hoparlörle yansıtıyordum. O ipneler diyordu ayağım yok, bacağım yok, kolum yok, kafam yok.
Bir tane sigara verir misin? Güzel kardeşim. Aa, elim kopmuş.
Elim mi kopmuş?
Şu an hepsi içeride mesela ipnelerin. Ne? Vallahi hepsi içeride.